Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Yeni bir uzun yol vloguyla yine sizlerle birlikteyim. Şöyle aracı göstermek istiyorum. Araç C4 1.2 turbo arkadaşlar. Puretech 130'luk EAT8 şanzımanlı. Sıfır bir araba. Bu aracı kısmetse Dalaman'a götüreceğim. Dalaman'da da Megane var. Megane'la geri döneceğim. Böyle bir 24 saatte yaklaşık 1600 kilometre. Aracı şöyle çalıştırdım arkadaşlar. Head-up display de açıldı gördüğünüz gibi. Araç Shine paket. Klimamızı kapatalım. 24 saatte bir 1600 kilometre yaklaşık yol yapacağız. Daha 167 kilometrede. Dediğim gibi sıfır bir araçtı. Arkadaşım adına ben teslim aldım. Şimdi Dalaman'a götüreceğim. Dalaman'da da diğer arkadaşıma <laughs> aldığım Megane var. İkinci el. Onların daha önceki aracı olan C4 sahibinin. Onu da İstanbul'a arkadaşımla getireceğim. İki kişi gideceğiz. Genel ağırlıklı ben kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi depoyu doldurdum. Şöyle tüketimlere bakalım. 6.4 benim aldığımda sıfırladığım tüketim. Bu da işte hep boşta kalan tüketimiydi. Şöyle basılı tuttum, bunu sıfırladım. Dolu bir depoyla uzun yolda ne kadar yapıyor? Biraz rodaj da yaparız. Lastiklerini ayarladım. Aracın deposunu fullledikten sonra. Rodaj yaptıktan sonra da belli noktalarda performanslı sürüşte sergileriz. Bakalım eat8 nasıl bize bir uzun yol deneyimi sunacak. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik. Şöyle 130 sabit gidiyorum. Head-up display'im aynı şekilde aktif. Birazdan konumu da açacağım. O zaman head-up display konum bilgileri de yansımaya başlayacak. 2000 devirde 120 ile gidiyor. 2100 devirde 130 yapıyor. Güzel bir oranı var şanzımanın. Oldukça beğendim. Şöyle orta şeride geçelim. Yollar sakin. Shine paket donanım olarak güzel arkadaşlar. Bold'la ne eksiği var Shine Bold'a göre? İşte cam tavanı yok. Var. Onun dışında genel olarak donanım birbirine yakın diyebilirim. Bunda da geri görüş kamerası, kablosuz CarPlay. Bakın şeritten çıkıyorsun diye az önce uyarı veriyordu. Adaptif hız sabitleyicisine kadar her şey var. Adaptif hız sabitleyicisi oldukça da yumuşak çalışıyor bu arada. Sert frenler yapmıyor. Siz sağ şeritteyseniz solunuzda araç varsa yine solunda araç var, bak sen sağdan hızlı gitmeye çalışıyorsun diye uyarı veriyor ve gaza basarsan aracı geçmene izin veriyor. Cupra'da olduğu gibi. İkisi de C segmenti crossover ama sürüş karakterleri çok farklı iki araba aslında. Bu araç oldukça konfor odaklı. Cupra bir o kadar gergin ve yol tutuşunu seven bir araç. Bak şurası karıştı.
Yabancı plaka bir araba. Almanya ortalığı karıştırdı. Şöyle tekrardan okey deyip şeridimi ayarladım ve devam ediyorum. Şanzımanın tepkilerini beğendim bu arada arkadaşlar. Güzel ivmelenme karakteri var. Gitmeyi istiyor yani araba. Evet, yol boyu zaten bunları fırsat buldukça da konuşuruz. Bakalım nasıl bir yakıt tüketimiyle gideceğiz. Şimdi önce bir Bostancı'ya uğrayıp arkadaşımı alacağım. Sonrasında da yolculuğumuz devam edecek. Osmangazi Köprüsü'ne doğru tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Osmangazi sapağına geldik sayılır. Zaten head-up display'de de navigasyon oluştu. 98 kilometre düz diyor. CarPlay'imizde de yine sabah 10.36'da Dalaman'da olduğumuzu bize belirtiyor. Bakın şöyle Osman Gazi'nin görünümü, gece görünümü. Şimdi biz ne kadar yol yaptık? Önce ben Bostancı'ya uğradım. Dediğim gibi arkadaşımı aldım. 95 kilometre yol yapmışım. Anlık tüketimi geçtim. Bu benim ilk aldığımda sıfırladığım tüketim. 96 kilometre kullanmışım. 6.7 litre. 130 sabit arkadaşlar. Sadece E5'te bir 90 geldim kısıtlı süre. Hatta şimdi tekrardan şuradan okey diyorum. 132'ye araç ivmelenmeye devam ediyor. Head-up'ta gözüküyor. Bakın 132 diye şöyle 97 kilometre düz. 2200 devirde de seyahatim devam ediyor. Birazdan Osman Gazi'yi geçince Kuzey Marmara Otoyolu'nda hız sınırı 140 olduğu için 140 da gidebilirim. Şimdi EAT8 olduğu için arkadaşlar 2000 devrin üstünde tutmaya çalışıyorum. Bir de rodaj yaptığım için mümkün mertebe sabit devirlerde gitmek istemiyorum. O yüzden 130-140 böyle git gelli yaparım. Bazen sollamalara çıkarım, 150 yaparım 8. viteste. 3000 hatta 3500 devre kadar müsaade eder sistem. Ama hız olarak da 150'nin üstüne çıkmak çok makul değil. İlk bir depo. Böyle bir rodaj uygulamasını da yapacağım. Araç uzun ömürlülük olarak biraz daha sağlıklı olsun. Hani gerçekten rodaj kaldı mı o tartışılır. Eski araba değil neticede bunlar. Artık Endüstri 4.0 standartlarında üretilen arabalar. Ama biz yine o geleneğe sahip çıkalım. Hem de aracı böyle biraz tanımış olacağım. Bu da güzel bir detay benim için. Böyle bir uzun yol vlogu da olmuş oldu. Yol boyu gece sürüşü. Şimdi dönüşte de Megane'la döneceğiz. Enes'in yeni aracıyla nasip olursa. Orada da Megane'ın hem uzun yolda yakıt tüketimini 1.5 dizelini incelemiş oluruz. Benzer sürüş profillerinde 1.2 turbo ile 1.5 dizelin böyle bir tüketim farkını da görürüz. Neticede ikisi de C segmenti araç. Evet, yolculuğumuz devam ediyor.
Şöyle Osmangazi'yi de geçtik sayılır. Ara ara ben yine size hem tüketim hem de durum bilgilendirmesi yaparım. Bakın burası da Körfez'in silüeti. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Şu an uzun far asistanı devrede. Bakın uzunları da zaten şöyle gösteriyor. Bakın öndeki araçları algıladı, kısalara geçti şimdi. Uzunlar çok güzel aydınlatıyor. Kısa menzili çok uzun değil. Hani düz bir çizgi de değil. Sol taraf daha basık Avrupa standartları gereği. Ama Cupra Formentor'a göre uzun kısa ayarlamasını çok daha iyi yapıyor. Cupra Formentor'da hiçbir şey olmaması lazım ki uzunları yaksın. Böyle dağ yolunda falan ancak kullanabiliyorsunuz. Evet, merhabalar tekrardan. Saatimiz 4.30'u geçti. Birazdan gün doğmaya başlayacak. 5'e yaklaştığı için. Evet, 132 sabit yine gidiyoruz. Yokuşlarda 7'yi alıyor kendini hafif eğim olduğunda. 7 ve 8. vites ağırlıklı kullanıyoruz. Şöyle head-up display'ini göstereyim size arkadaşlar. Burada isterseniz diyor size uyarı olarak veriyor. Otoyol hızı 120, hani 120'ye düşüreyim mi? Ok tuşuna basarsanız o sırada 120'yi indiriyor kendini. Böyle güzel, bol oyuncaklı bir araba yapmışlar. Beğendim ben. Özellikle 2200 devirde gittiğim için şu anda motor sesi çok çok az. Doğru düzgün motor sesi gelmiyor bile. Gelen ses de böyle 3 silindir olduğu için hoş homurtulu bir ses. Şöyle tüketimine baktığımızda 7.2. 247 kilometre araba kullanmışım. Ortalamamız 112 gösteriyor. Anlık bakın 8 litre yakıyor şu anda. İki kişi ve bunlar ilk depolar arkadaşlar. İlk depolar olduğu için ilk iki depo genelde biraz arabalar fazla yakar. 1000 kilometre boyunca. Hatta bu genelde 5000 kilometre derler. 5000 kilometre sonra tüketim oturur düşer diye. Biz tempolu kullandığımız için zaten 7 litrenin altını çok beklemiyordum ben. Bu bantlarda kalırsa güzel olur. Bakın ön boş diye direkt uzunları yaktı. Uzun kısa geçişleri çok başarılı gerçekten ve uzunda çizgi çok net. Yolun sonuna kadar neredeyse aydınlatıyor gözünüzün alabileceği noktada. Farlarını beğendim ben. Şerit uyarısını veriyor. Diyor ki dışarı çıkıyorsun. Direksiyonu da hafif böyle içeri sokmaya çalışıyor. Yani böyle sunroof takıntınız yoksa arkadaşlar kesinlikle Shine pakette C4'te alınabilir. Lastik ebatı ilginç. 215 60 R17. Hani böyle bir ebat <laughs> çok geniş. Konfor güzel sunuyor ama direksiyon geri bildirimlerinde bazen yumuşak kalabiliyor. Normal modda araç. Biraz kafadan esneme, açılma hareketi varmış gibi de hissettiriyor. 17 jantlardan dolayı. Bu detayları da vereyim. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım kaç kilometre kalmış? 544 kilometre yol kalmış. 200 kilometreden fazla yol yaptık.
Evet, günaydınlar. Kırkağaç sapağına geldik. Manisa'dayız arkadaşlar. Şöyle Kırkağaç ayrımı artık buralar. Şöyle gördüğünüz gibi gözünüzün alabildiği kadar her yer dağlık. Düz bir alan. Şafak vaktinin sökmesi de böyle havayı biraz daha tabii yükseltmeye başladı. Hep 17, 18, 19 dereceydi. Mesela 20 derecelere geldi. Tabii güneye doğru da iniyoruz. O da bir etken. Yol oldukça sakin arkadaşlar. Böyle ara ara hani araçlara denk geliyorsunuz, o kadar. Çünkü bir konvoy yok. Head-up display'imiz <laughs> gayet stabil ve güzel bir şekilde çalışıyor. Ama buradaki ekran biraz daha güzel olabilirmiş. Şu devir saati olayı falan çok kısıtlı bir ekran. Head-up'la CarPlay olayı götürüyor. Şöyle baktığınızda şu kombinasyon gayet güzel. Şimdi 2200 devir sport modunu aldım. Manuele çektim aracı da. Şurada zaten göstereyim. M modunda toggle vites. Şimdi yakıt tüketimi ne oldu acaba? Gelelim bir diğer önemli soruya. Şöyle belki uzunları otomatik yakar. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın yaktı yine. Gayet güzel çalışıyor. Gerçekten bu sistemi çok sevdim. Mükemmel. Uzun far asistanı kesinlikle dört dörtlük çalışıyor. Adaptifini de beğendim bu arada arkadaşlar. Frenlemesi, yumuşak davranış falan güzel. Şimdi benim ilk yakıt tüketimim bu 7.6. Anlık 11 litre gösteriyor. Pardon, 7.3'müş ilk yakıt tüketimim. Yaklaşık 400 kilometre yol yapmışım. Arkadaşlar mola uyarısı geldi. Ben de ne zaman verecek diye açıkçası bekliyordum. İşte mola verin son 2 saattir ama 2 saat değil yani 4 saattir araç kullanıyorum yaklaşık. Uyarıyı şimdi verdi. Şöyle bunu da 8'e alalım. <laughs> 7'de süzüle süzüle gidiyor. Şöyle 8'e çektim. Head-up display'imiz de yine şey yapıyor. Biraz bulanık gösteriyor gibi ama kamera açısından okunaklılığı falan gayet net. Burada isterseniz de direkt CarPlay üzerinden anladığım kadarıyla en yakın istasyon ve mola yerini de gösteriyor. Şöyle orta şeride geçelim tekrardan. Artık gün doğdu, hava açıldı ve ısınıyor. Şuradan iptal dediğimde tekrar CarPlay'e de döndü. Son görüşmemizin üzerinden çok bir vakit geçmedi ama şöyle yine biz bir bakalım. 362 kilometre yolumuz kalmış arkadaşlar. 10'u 8 geçe diyor. İşte bir kahve molası veririz birazdan yakıt alırken. Bir 15 dakika orada oyalansak tahminim 10.30 gibi Dalaman'da olmuş olacağız. Devam edelim. Biz tüketimi de göstereyim. Çok değişmemiştir ama ona da bakmakta fayda var hazır.
7.3. İlk tüketimim 7.5'da. Mevcut tüketimim. Aslında Cupra'da bu bantlarda yakıyordu yani. 8 litreye yakın yakıyordu o da. Çok da böyle über bir tüketim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aydın'dayız artık. Şöyle Shell'e de gireceğiz. Çünkü 105 kilometre menzilimiz kaldı. Çeyrek deponun altına indik yakıt olarak. Şöyle bir depomuzu da dolduralım. Şöyle baktığımızda da işte 3 saatlikte yolumuz kalmış. Çok da bir yolumuz kalmadı, büyük çoğunluğunu. Evet, yakıtımız 105 kilometre kadar kalmıştı arkadaşlar. Şöyle bakalım ne yapmışız. Şu 673 genel toplamı 550 kilometre yol yapmışım. 7.4. Demek ki 105 de eklesek ilk depoyla 655, yani 650 kilometreyi vaat etti. 50 litrelik bir deposu var. Makul ilk depo için. Şimdi 700 RPM'de çalıştığını söylüyor. 750 kilometre toplam menzil vaat ediyor. Bu da geri görüş kameramız. Şimdi ufak bir mola verdik 15 dakika kadar, hem de yakıt almış olduk. Yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Bakın 720 kilometre menzil var. 750 kilometre de araç. Hani 720'ye 720 çok ilginç bir kombinasyon oldu ve bozuldu 721 kilometre olarak. Head-up'ımız yolumuzu yönlendiriyor. Artık gün ışığı da vurmaya başladığı için netliği bozulmaya başladı. Derinlik modunda açarsam daha güzel olacaktır. Ve rotamız yaklaşık 240 kilometre. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Muğla'nın artık içindeyiz. Yolculuğumuz devam ediyor. Duble yol olduğu için 110 artı 11'den 121'e kadar müsaade ediyor. Ben de 115 sabit gidiyorum. Mesela baktığımızda şöyle sapığa yatağın falan diyor. Akçaova'ya sağdan ayrılınıyormuş. Böyle bir güzergahtayız. İşte 2 saatlik yaklaşık bir yolumuz kalmış. Yolumuz da azalmak üzere. Menzilimiz 680 kilometre gösteriyor. 720'ye 727, düşünün 817'ye gelmiş menzil. Özür dilerim, kilometre. Ama menzilimiz 680'de kalmış. Bu da böyle düzgün kullanıldığında aracın tasarrufunun ne kadar yerinde olduğunu gösteriyor bize. Tabii bunlar da ciddi kazanımlar. Şöyle bakalım yakıt tüketimimiz ne durumdaymış. 7.3.
650 kilometrede yol yapmışız. Evet, şöyle manzaramızı da gösterelim. Yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar meşhur Marmaris Datça, işte Köyceğiz, Fethiye ayrımına gelmiş olduk. Şuradan da 65 kilometrelik yolumuz kaldı. Son 55 dakika. Çok ışıklar var. Virajlar var zaten. Şöyle tüketimimizi de gösterelim. 7.2 litreye kadar düştü. Ortalamamız tabii 111'e düştü. 120'nin üstündeydi aslında. Hemen hemen 800 kilometre yol yapmış olacağız. Yani buralarda sabitlenir diye düşünüyorum. Bakalım bittiğinde nasıl bir tüketim elde etmiş olacağız. Arkadaşlar Dalaman'a geldik. Yaklaşık 450 metrelik bir yolumuz kaldı. Şimdi bakalım nasıl bir tüketim elde etmişiz. Şöyle sağa solda kolaçan edelim. Traktörümüz geçiyor. Artık serbest, şöyle geçelim. Bakalım ne yapmışız. 793 kilometre 7.3'te geldik. Benim Formentor'dan yaklaşık ben 8 litre yakmıştım. 3 kişi artı dolu bagaj. Bunda 2 kişiyiz sadece. Demek ki 3 kişi dolu bagaj 7,5-7-6 yakar. Bunun ortalama %7 %8'de 5000 kilometre sonra düşümü var. Demek ki C4 7 litre bandında yakar. 5-6 bin kilometrede olsa. Bence güzel bir tüketim verisi. Tempolu kullandık. Daha ilk depoları. 130 hep sabit geldik neredeyse. Sollamalarda 140'lara da çıkıldı. Ben başarılı bir tüketim buldum. Konforu çok hoşuma gitti. Head-up display gayet güzel çalışıyor. Buradaki ekran biraz şey kalmış. Konfor odaklılığından dolayı yanal yatmaları var. Marmaris tarafında özellikle virajlarda fazla yattı. Limit altında girmen gerekiyor. Bir de araba da yeni tabii, çok kıyamıyorsun. O detayları vereyim size arkadaşlar ama tercih edilir mi? Bence evin ikinci aracı olarak güzel bir araç olabilir. 1.2 puretech EAT8'de gayet güzel çalışıyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi <laughs> Megane alıp dönme vakti. Megane'la da yine benzer bir içerik üreteceğim. Bu part 1 olarak düşünebilirsiniz. Hoşçakalın.